Videomuzun adı Dışarı Çıkamıyorum. Dışarı Çıkamıyorum video videosunu beğenirseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve videomuza başlıyoruz. Yay, oyuncaklarım çok tatlı. Çok seviyorum ben bir oyuncağımı. Ha, gelsin. O benim adım anne. La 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 la. Of ya. Anne, anne. Efendim tatlım. Biraz kısık sesle konuş. Kardeşin uyuyor. Tamam anne. Arkadaşımla e, gezmeye çıkabilir miyim anne? Yani bir yerlere gideceğiz. Oturacağız bir yerlere. Gidebilir miyim lütfen? Hayır tatlım, gidemezsin. Of ya, niye anne? Hep bir yerlere gitmek istesem beni hiçbir yere göndermiyorsun. Çünkü tatlım dışarısı güvenli değil. Hava çok sıcak ve üşüyebilirsin ayrıca. Anne hem hava çok sıcak hem de üşüyebilirsin demek ne demek? Anneciğim hem serin olabilir hem de çok sıcak olabilir. Anneciğim hem serin olup hem sıcak olursa yağmur yağar. Annem işte yağmur yağacak diye. Anne hava durumuna baksana bir Allah aşkına. Hava durumuna baksana bir. Uf, tamam ya, bakıyorum. Yağmur var. Bakacağım anne. Anne. Efendim. Yağmur yok. Ay göz, gözümü kör görmüyor musun? Hayır anne, ben görüyorum. Gözüm kör değil benim. Ay neyse tamam ya, çık hadi git. Git, ne zaman gidiyorsunuz? Tamam anne ya. Gidiyorum ben. Tamam, bay bay. Şu ro- robotu da kapatayım mı anne? Kapatabilirsin aşkım. Uf, anne bana aşkım deme. Neyse gider o kendisi. Of, yanlış yere gittin. Eh, anne koydum yerine, tamam. Ayakkabılarımı da giyeyim şöyle. Giydim ayakkabılarımı da. Çok güzel oldu. Şimdi gidebilirim arkadaşımla buluşmaya.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Ha, kapı çaldı, kapı çaldı, kapı çaldı. <gasps> Masal! Efendim kanka, seni bekliyordum ben de. Kapıyı, kapıyı nasıl açtın? Açtım işte öyle bir. Ay neyse. İçeri girebilirsin istersen. Annem şu an be- bebeğe bakıyor. Ay bebeğe baksana. Ah dur dur bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ay bebeğe baksana o. Ah ben gidiyorum. Masal. Bir de kapıya yüzümü kapattım. Masal. Masal gel buraya. Ah. Ah, ne oldu? Masal niye kapıyı kapatıp kaçtın? Hadi gidelim. Nereye? Bilmiyorum dedin ya sen, hadi bir yere gideceğiz dedin ya. Nereye gideceğiz işte? Ee, bilmiyorum. E, ikimiz de bilmiyoruz dedik. O zaman taksi çağıralım ya da babam bizi götürebilir. <gasps> Hayır ya, babam bebeğe bakıyordur. Dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı. Aa, hayır gitti ya. Keşke gitmeseydi değil mi? Dondurmacı, kanka kanka. Aa, arkadaşım, arkadaşım. Aa, Ece, merhaba. Sen de mi buradaydın? Evet. Merhaba. Yusuf. Hadi dondurma bekleyelim. Ben, Masal, Yusuf ve Ece. Hayır, kamyon gene durmadı. Birisi yolun ortasında dursun. Ben dururum kanka. Tamam Masal. Dondurma kamyonu geliyor mu bakalım. Masal, dondurma kamyonu geliyor. Şimdi duracak. Durdu. Bize birer birer dondurma ver. Veremem. Çünkü buraya geçmeniz lazım. Geçtik. Hayır, gitti.
Kanka dondurma almayalım bence. Ece! Ece! Oh efendim. Ah efendim Keri ve Masal. Ee, şey bizimle gelmek ister misin? Ee, gelemem maalesef. <gasps> Niye? Keri çünkü benim çok işim var. Nasıl iş? Sen çocuk değil misin? Çocuğum ama annem bana iş yaptırıyor hep. O yüzden gelemem. Oh tamam Ece. O zaman tokanı armağan et bana. Olur, al bakalım. Yay, artık kelebek oldum. Uçuyorum. Evet, uçuyorsun. Aa, Keri bunu tekrar alabilirsin. Tamam. Şöyle vereyim. Hadi kanka gidelim artık. Ha, tamam ya, hadi gidelim. Gidiyoruz. Kanka taksi çağıralım mı? Olur vallahi, taksi bekleyelim yoksa burada. Oh, çok uzun yol yürüyeceğiz. Ah, taksi gidiyor. Ay taksi amca nerede ya? Onu bekliyorum iki saattir. Oh, geliyorum, geliyorum kızım, geliyorum, buradayım. Neredesin taksi amca? Buradayım kızım, geliyorum. Taksi, taksici amca sizi göremedim, pardon. Bir şey yok. Bineyim de şurada bir şey, bir misafirim var. Onları alayım gideyim yoluma. Tamam taksici amca, kendini çok yorma. <gasps> Aa, Masal taksi geri dönüyor. Aa, kuzucuğum hadi atla bakalım. Taksici amca kapı açık mı? Tabii ki de. Aa, bineyim şöyle. Oh tamam. Gidebilir miyim artık? Tabii ki de taksici amca, gidebilirsiniz. Tamam gidiyorum. Hadi gidelim.
Hadi yoldan çekilin küçükler. Yoldan çekilir misiniz? Ece, Ece, Ece çekil yoldan. Aa, hayır. Ah, ah. Hayır, hayır. Ay, birisine mi çarptım? Bakayım hemen. Kızım ne oldu? Ah, ay. Şu lambanıza elim çarptı. Affedersiniz. Kızdınız mı bana? Ay, ben sana bir şey oldu mu diye bakacaktım. Arabama değil. O olsun, bir şey olmaz. Senin canın acıdı mı? Hayır amcacığım, benim canım acımadı. Bu arada arabanızda kimler var? Ay, birinin adı Masal'mış, birinin adı da... Neydi kuzum senin adın? Amca bana V'yi diyebilirsiniz. V'ymiş. He, tamam tamam. Biliyorum ben onu. Benim arkadaşım o. Ece. Aa, Ece diye bağırdı. Senin adın Ece mi? Evet. Bu da bu da Yusuf. Aa, Orhan, senin adın Yusuf mu? Evet amca, benim adım Yusuf. Benim adım da Ece. Siz kardeş misiniz? Evet, biz aynı evde yaşıyoruz. Biz kardeşiz. Annemiz bize on kardeşimiz olduğu için hep iş yaptırıyor. <gasps> Sizin on kardeşiniz mi var? Evet. Bir sürü. Annem var. Annem ve babam onlara baktığı için biz de temizlik yapıyoruz. Zorla yaptırmıyorlar değil mi? Hepinizi seviyorlar. Evet amca. Ama artık bence bekletmeyelim onları. Çünkü onlar bir yere yetişmiş, bir yere yetişecek olabilirler. Lütfen amca. Evet amca, bence de burada bizimle konuşmaktan işini yap. Tamam yaparım. Tamam yaparım. Bence de yap. Ee, bineyim. Ah! Amca iyi misin? İyiyim tatlım, iyiyim, iyiyim. Ben gidiyorum tatlım. Bye bye. Ece gitti. Onun evine gizlice gidelim. Hayır dondurmacı. Dondurmacı gitti. Evet. Şimdi onların evine gireceğim. Şuradan atlayayım. Oh, girdim.
Aa, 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 of. Ay arka bahçeden aa aa diye sesler geliyor. Tam buradan geldi. Ay biri değildir ya. Anne kim kim bir şey mi oldu birine? Hayır da e, Eli olabilir. Eli. Eli. Hayır ablama bir şey olmasın. Abla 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 abla. Ay Eli bir şey mi oldu acaba ona? Çok merak ediyorum. Kızım kardeşini tutar mısın? Tamam tutarım anne. Hemen gidip Eli'ye bakmam lazım. Of, Eli umarım değildir. Ya da Eli'nin arkadaşlarından olabilir. Ya Ece ya da Um ya da ya da Yusuf. Yusuf olabilir. Yusuf hep bizim evin duvarlarına çıkıyor. Kesin Yusuf. Yusuf! Yusuf! Ah, Yusuf ya. Yusuf ne yapıyorsun? Ah, düştüm. Ah, tamam. Seni gidi yaramaz. Arkadaşlar videom bitmiş bulunmaktadır. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ve sakın unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kal.